TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'ın tahliyesi hukuken zorunludur. Gezi davası nedeniyle bir yılı aşkın süredir haksız şekilde Silivri cezaevinde tutuklu bulunan meslektaşımız Avukat Can Atalay on dört sıfır beş iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilen yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri sonucunda Hatay halkının oyları ve iradesiyle Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili seçilmiştir. Mazbatası Hatay İl Seçim Kurulu tarafından düzenlenerek avukatlarına teslim edilmiş, e, milletvekili olarak seçildiğine ilişkin Yüksek Seçim Kurulu kararı otuz sıfır beş iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetede yayımlanmıştır. Son olarak iki Haziran Cuma günü Can Atalay'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi kaydı yapılmıştır. Seçilme yeterliliği bulunan, milletvekili olarak seçilen ve mazbatasını alan bir milletvekilinin seçimin üzerinden on beş günden fazla bir süre geçmiş olmasına rağmen hala tahliye edilmemiş olması kabul edilemez bir durumdur. Her türlü hukuka aykırı uygulamayı milli irade bohçasına sokarak kendince meşruiyet zemini yaratan siyasi iktidarın milli iradenin temeli olarak gördüğü seçim sandığına ve o sandıktan çıkan iradeye saygı duymaması açıkça halk iradesinin gasp edilmesi, Hatay halkının iradesinin yok sayılmasıdır. Hatırlatıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın seksen üçüncü maddesine göre seçimden önce veya sonra bir suç işlediği ileri sürülen bir milletvekili meclisin kararı olmadıkça tutuklanamaz. Sorguya çekilemez, tutuklanamaz ve yargılanamaz. Tutulamaz. Milletvekillerinin yasama dokunulmazlığının niteliği ve halkın oyları ile milletvekili seçilen bir kişinin tutukluluğuna ilişkin çok sayıda yargı kararı ve yaklaşık otuz yıllık yerleşik içtihat bulunmaktadır. Anayasa Mahkemesi'nin daha önce Mustafa Balbay, Sebahat Tuncel, Enis Berberoğlu, Leyla Güven, Ömer Faruk Gergerlioğlu başvurularına, başvurularına dair verdiği kararlar ve Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun tüm bu kararları atıfla verilen Cumhuriyet davasına ilişkin bozma kararı seçilmiş bir milletvekilinin cezaevinden tahliyesinin hakim takdir yetkisi, hakimin takdir yetkisi içerisinde değerlendirilebilecek bir husus değil, bir anayasal zorunluluk olduğunu ortaya koymaktadır.
Buna rağmen Can Atalay için hala tahliye kararı verilmeyerek Türk Ceza Kanunu on, yüz dokuzuncu maddesinde düzenlenen kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçu işlenmektedir. Hali hazırda milletvekili olarak seçilmiş olan Can Atalay, seçmenlerinin iradesini parlamentoda tes-, te-, temsil etmek, yasama faaliyeti içerisinde yer almak ve deprem bölgesinde olan Hatay için çalışmalarına başlamak üzere derhal serbest bırakılmalıdır. Bağımsız avukatlar olarak bu basın açıklamasını yapmayı meslektaşımıza karşı kendimize bir borç biliriz.
Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak.
Susmayacak.